10 madde kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 maddede Mehmet Ceylan'ı tanıtacağım. 1957 yılında doğmuştur. 1981 yılında Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olmuştur. Aynı yıl içerisinde çocuk sağlığı ihtisasına başlamış ve 1985 yılında tamamlamıştır. Askerlik hizmetini Adana Askeri Hastanesi'nde yapmıştır. 1988 yılında çocuk sağlığı ve hastalıkları doçenti olmuştur. Bir dönem Amerika'daki çocuk enfeksiyon bölümünde çalışmıştır. 1995 yılında çocuk sağlığı ve hastalıkları profesörü olmuştur. Enfeksiyon Hastalıkları Derneği'nin başkanlığını yapmaktadır. 1988 yılında TÜBİTAK Teşvik Ödülünü kazanmıştır. 10 Ocak 2020 tarihinde Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi olmuştur.